Merhaba arkadaşlar. PlatformTube Telegram grubundan Tamer ben. Sizlere bugün teknik analiz meraklılarına özel hazırlanmış teknik analize giriş eğitim e, setinin bazı konularını sizlerle paylaşacağım. Buradaki amaç yatırım yapmış olduğunuz e, grubumuzda ve e, bizlerden gelecek e, bilgileri belki henüz e, kafanızda oturmamış olabilir bazı şeyler. E, bunları yerli yerince oturtmaya çalışmak ve temeli sağlam tutmak arkadaşlar. Sizlerden ricam bugünkü bu anlatımların üzerinde sizler daha sonradan tekrar bir e, çalışma yaparak pekiştirin. Ve kendinizi geliştirmek için mutlaka bizlere e, takıldığınız yerlerde sorular sorun ve bizlerle grafiklerinizi paylaşın arkadaşlar. Arkadaşlar bizler e, yeni giren arkadaşlarımıza bahsedeceğimiz bazı konular var. Bunlardan e, birkaçını sizlere sıralayayım. Öncelikle e, Google üzerinden TradingView e, araması yapmanız gerekiyor. Yani şu TradingView şurada görmüş olduğunuz şekilde yazarak e, Google'a girin. Daha sonra e, orada herhangi bir ürüne örnek vermek gerekirse bizler dolar için U S D T T R Y yani U S D T R Y paritesini kullanırız. E, gümüş ons için X, A, G ve U S D bitişik şekilde kullanırız. Mesela size e, buraya birkaç tane not alayım. Sizler de bunu kayıtları alın arkadaşlar. Dolar için kullandığımız kod şudur. U S D T R Y. Gümüş ons için kullandığımız kod altın ons için, gümüş gram için, gümüş gramda X A G U S D E G. Şu şekilde not alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde altın gram için X A U T R Y G olarak notunuzu alın arkadaşlar. En sık kullanacağımız grafikler bunlar çünkü. Şimdi bu kodlar bizim ne işimize yarayacak? TradingView'e girdiğimizde buradan dolar kurunu incelemek istiyorsak U S D T R yazacağız. Gümüş onsu incelemek istiyorsak X A G U S D yazacağız arkadaşlar. Altın onsunun grafiğini incelemek istiyorsak da arama butonuna X A U U S D yazacağız. Böylelikle e, grafik incelemek için e, oradaki butonlardan e, buraya giriş yapmamız gerekecek. Ben şu an S and P beş yüz endeksi üzerinde bir e, grafik içerisindeyim. Bunu kullanmamın sebebi de e, buradaki bütün çalışmalarımı sildim sizin için ve buradan sizlere teknik analizle alakalı bazı bilmeniz gerekenleri e, not aldıracağım arkadaşlar. Bu konunun meraklıları e, her kimse not alarak ve e, sırasıyla konuları işlemesi gerekir. En çok bilmesi gereken şeylerden bazıları şudur arkadaşlar. Bu paritelerin her birinde teknik analiz yapmak için TradingView sitesinin sol tarafındaki sütunlarda araç görecekler. Buradaki araçların tek tek sizlere ne işe yaradığından bahsedeceğim. Buradaki ilk basamaktaki araç e, bizlere trend çizgisi çekmemiz için işimize yarayacak göstergeler var burada arkadaşlar. Ayrıca destek direnç çizerken de faydalanacağımız sekme yatay çizgi sekmesidir. Şimdilik trend çizgisi ile yatay çizginin buradan açılacağını bilmeniz giriş aşamasında sizler için yeterlidir. En çok kullanacağımız bu iki tane sekme bizim işimizi şu an görecek arkadaşlar. Buradan herhangi bir e, sembol ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin dikkatinizi çekmesi adına e, istediğiniz yere ve bu şekilde şeyler koyabilirsiniz. Semboller koyabilirsiniz. Veya herhangi bir not yazmak istiyorsanız da metin sekmesine gelerek buradan istediğiniz notunuzu buraya kayıt edebilirsiniz. Şimdi gelelim konumuzun ilkine ve bu ilk konu aslında bizim için en önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar.
Şurada görmüş olduğunuz bir e, grafik var ve bu grafikteki şekiller bizim için ne anlam ifade ediyor? Biraz bunların üzerine duracağız. Bu şekilleri farklı şekilde de ele alabiliriz. Buradaki mumlar sekmesinden istersek mum grafiği olarak, istersek çizgi şeklinde analiz etmek bizim elimizde arkadaşlar. En çok kullanılan metotlardan bir tanesi mum grafik olarak e, incelemektir. O yüzden sizlere anlatım esnasında mum grafik seçeneği bende aktif olacak arkadaşlar. Daha sonra grafiğimizde burada belirli bir zaman aralıkları göreceğiz arkadaşlar. Bu zaman aralıklarının önemi bizim için şudur. üç dakikalık, beş dakikalık veya on beş dakikalık grafikler üzerinde de çalışma yapabilirsiniz. Yarım saat, kırk beş dakika ve bir saat olarak da bu çalışmaları yapmanızda bir sakınca yok. Fakat hangi zaman dilimlerini, hangi e, alım satım stratejilerinde kullanacağınızı bilmeniz gerekir. Bunları şu şekilde not almakta sanıyorum ki bir beis olmayacaktır. Genellikle on beş dakikalık ya da işte otuz dakikalık grafikler ve daha önceleri beş olur, on olur. Bunlar genellikle Forex piyasalarında kullanılan grafiklerdir arkadaşlar. Yani Forex nedir? Piyasayı hem aşağıya hem de yukarı yönlü oynayanların e, bulunduğu piyasadır arkadaşlar. Eğer sizin kaldıraçlı işlemlerle işiniz yoksa e, grafiklerinizin beş dakikalık, on dakikalık, on beş dakikalık grafikler üzerinde çalışmanıza gerek yoktur. Eğer ki sizler günlük yatırımcıysanız, yani e, kısa süre içerisinde ufak hareketlerden kar elde etmeyi planlayan, e, spot piyasada oynayan e, yatırımcılarsanız, yani spot piyasadan kastım nedir? Görmüş olduğunuz fiyat o anın fiyatıdır ve e, şimdiki o fiyat üzerinden alım ya da satım gerçekleştirebilirsiniz. Yani herhangi bir vade beklemenize gerek yok. Anlık olarak işlem yapabilirsiniz. Eğer anlık olarak işlem yapabilme e, niyetiniz var ise e, ve bunu gün içerisindeki fiyat hareketlerinin farklarını e, bularak e, gün içerisinde bir kar elde etmek istiyorsanız veya ki e, üç gün içerisinde bir kar elde etmek istiyorsanız e, veya bir hafta içerisinde bir kar elde etmek istiyorsanız genellikle kullanmanız gereken grafikler e, bir saatlik, dört saatlik ve bir günlük grafiklerdir. Şimdi burada günlük yatırımcıların kullanması gereken grafikler olduğunu bahsetmiştim. Örnek vermek gerekirse ben günlük grafiğe bakarak daha fazla mı kar elde edebilirim yoksa bir saatlik grafiğe bakarak mı daha fazla kar elde edebilirim? Bunu anlayabilmek için öncelikle piyasanın o an içerisinde herhangi bir temel ya da herhangi bir veri kaynaklı e, hareketinin olmadığını varsayarak konuşacağım. Günlük hareketin e, fiyat hareketlerindeki destek direnç bölgeleriyle arasındaki fark yüksektir. Bundan dolayı bir günlük hareketin analizini yaparken e, destek ve direnç aralıklarının arasında e, biraz fark olduğunu göreceksiniz. O halde bir saatlik analizi ne için yapıyorum diye sorarsanız eğer, bir saatlik analiz o, o gün içerisindeki son bir saatte neler olabileceğini öngörmek için kullanılır. Yani şöyle ki, eğer ki siz bir günün analizini yaptınız, günlük analize göre fiyat yükselirken bir saat içerisinde e, bir düşüş beklentisi olabilir. Yani grafikler arasında e, tezat sonuçlar çıkabilir. Bu ne demektir? Bunun yorumu da şu şekildedir. Ben bir günlük grafikte yükseliş görüyorsam günlük olarak bir yükseliş beklentim var. Fakat dört saatlik grafiğe baktığımda dört saat içerisinde bir düşüş gözüküyorsa bu da bana şunu söyler. dört saat içerisinde bir düşüş olabilir. O yüzden sen burada ürüne şu an girme. dört saatlik en dip nokta neresiyse orayı bekle gibi kendinize strateji oluşturabilirsiniz. Veya bir saatlik grafikte bir saat içerisinde bir düşüş geliyor. Baktığınızda öyle bir analiziniz var. Günlük grafiğiniz yükselme eğiliminde. Bu durumda ne yaparsınız? Eğer herhangi bir ürün almadıysanız ürünü alırken bir saatlik grafikte en dip noktayı bulmaya çalışırsınız doğal olarak. Şimdi günlük e, alsatçıların kullandığı grafikleri de söyledikten sonra bir de e, orta vadeli yatırımcıları söyleyelim. Orta vadeli yatırımcılar e, genellikle haftalık grafiğe bakarlar veya haftalık grafikten e, ziyade aylık grafiği de kullanabilirler. Aylık grafiği şöyle söyleyeyim. Yani e, genel bir geniş bir açıdan bakmaları için aylık kullanılır ama e, yoğunluklu olarak bir haftalık grafik üzerinde çalışırlar arkadaşlar. Buna da e, orta vadeli yatırımcılar diyebiliriz. Peki bundan sonrası nedir? Uzun vadeli yatırımcıların kullandığı grafiklerdir. Onlar da haftalık da bakabilir, e, aylık da bakabilir. Yani uzun vade için öngörülerini e, iki türlü görebilir arkadaşlar. Genellikle bu uzun vadeli yatırımcılarda aylık grafikler üzerinde çalışması e, doğal karşılanır. Bunu da buraya not aldıktan sonra şimdi e, kısa bir şekilde toparlayayım. Burada grafik e, grafiklerin zaman aralıklarını yazdık. E, mesela burada e, günlük yatırımcıların bir saatlik, dört saatlik ve bir günlük grafik e, kullandıklarından bahsettik. Günlük yatırım e, yapacak olan e, yatırımcıların bir günlük grafiğe baktığında e, bir gün içerisindeki beklentileri e, analiz edilir. Doğru. Fakat bir gün içerisinde mutlaka gelecek diye de bir şey yoktur. Piyasa o anki şartlarda bu analizi ertesi güne de sarkıtabilir. Yani piyasanın tamamen e, hareketlerine bağlı sonuçta. Burada önemli olan konu bize teknik analiz ne kazandıracak arkadaşlar? E, fiyatın ucuz ya da pahalı bölgelerini bulmaya bizi e, yönlendirecek ve bizi piyasanın e, yüksek bölgelerinden maliyeti yüksek bir şekilde e, bize alım yaptırtmayacak. O yüzden teknik analiz için buradaki görmüş olduğunuz her bir şekil bizim için aslında bir psikoloji niteliği taşımaktadır. Burada hem yatırımcı psikolojisi vardır, hem devletlerin psikolojisi vardır, hem de e, kurumların psikolojisi vardır. Bir de bu psikolojinin neye göre oluştuğundan size biraz bahsetmeye çalışayım. Örnek vermek gerekirse e, bizlerin yaşadığımız bazı e, olağanüstü hallerde verdiğimiz refleksler ortaktır arkadaşlar. Korku hakim olduğunda genellikle e, panikle satışlar yapılır. Bundan dolayıdır ki e, bazı önemli zaman dilimlerinde e, fiyat hareketlerinde dip e, gözükmektedir. Bizler e, aslında yatırımcı psikolojisiyle ortak hareket ederiz belirli dönemlerde. E, o sebepledir ki e, mesela Pandeminin başladığı dönemleri dikkate alırsak e, bu dönemlerde fiyatlarda e, aşırı bir şekilde düşüş söz konusudur. Bu düşüşler nasıl meydana gelir derseniz e, piyasa şu şekilde çalışır arkadaşlar. Ne kadar çok al butonuna basılırsa yatırımcılar tarafından ve miktarları ne kadar kuvvetliyse o oranda e, fiyat hareketleri yukarı doğru çıkar. Ne kadar çok sat butonuna basılırsa fiyat hareketleri bu orantıda e, tam tersi bir istikamette düşüş pozisyonuna geçer. Yani aslında piyasa bizim alımlarımızın ve satımlarımızın arasındaki e, savaşın göstergesidir aslında buradaki grafikler. O yüzden e, burada bilmemiz gereken önemli konulardan bir tanesi e, buradaki trendlerin, desteklerin, dirençlerin nereler olduğunu, bizim nerelerden alıp nerelerden satmamızın makul olduğunu bizler teknik analiz yöntemiyle elde ederiz arkadaşlar. Şimdi o halde gelelim buradaki e, sembollerin yani mum grafiklerin ne anlam ifade ettiğine biraz göz gezdirelim. Derine indikçe grafiklerin iki tane renkten oluştuğunu görüyorsunuz mumların. Kırmızı olanı düşüşü temsil eder. Yeşil olanı ise yükselişi temsil etmekte. Bunu kendi grafiklerinizde değiştirmeniz mümkün. Değiştirmenin yollarını, yöntemlerini anlatırım. Fakat şu anda önemli olan bunların renginden ziyade bizim için ne anlam ifade ettikleri. Düşüş mumu aşağıya doğru hareket gösterir. Kapanışını yaptığı bölge genellikle e, yukarıdan açılış yapar. Yani e, iğne falan görmezsiniz ki bazılarında e, iğne vardır. Mesela rahat görebilmeniz için büyütüyorum ekranı. Mesela burada bir iğne var arkadaşlar. Şu iğneyi daha iyi görebilmeniz için buradan e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bu iğnenin amacı fiyatın kullanmış olduğum zaman dilimi dört saatlik mi? O halde dört saatlik e, süreçte fiyatın en yüksek yaptığı seviyeyi gösterir. Eğer aşağıdaki iğne, yani şurası nedir diye soracak olursanız bu da yine bu belirli zaman olan ne zaman mesela yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde yirmi otuzda açılan, aşağıdan görebilirsiniz. Bu mumun, e, bu dört saatlik mumun bu dört saat içerisinde yapmış olduğu en dip bölgeyi gösteriyor arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki kırmızı mumda da iğne ucu, buna kimisi fitil der, kimisi e, iğne der, kimisi gölge der. Buranın, bu iğnenin ucu yukarıda olduğunda o zaman dilimi içerisindeki e, mesela dört saat içerisinde en yüksekte olduğu bölgeyi, zirveyi gösterir. Tam tersi istikamette ise burada bir iğne ucu çok küçük de olsa var. Bu da bize e, o dört saat zaman dilimi içerisinde en dip yaptığı bölgeyi gösterir. Hareketleri e, yakından incelemeniz için e, aslında zaman dilimini küçültmeniz yeterlidir. Zaman dilimi küçülttükçe mumların ne yönde hareket ettiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Açılışlar gövde dediğimiz şu kalın bölgenin hizasından olur. Fiyat daha sonradan yükselip zirve yapar ve satış yedikten sonra en dibe kadar gelir. Bu en dipten sonra da kapanışını gövdenin altı diye nitelendirdiğimiz bölgeden yapar. Bu düşüş mumunun çalışma prensibidir. Yükseliş mumunun ise kapanan yer kırmızı e, mumda şurası iken açılış yaptığı bölge yeşil mum olarak burasıdır. Burada fiyatlar belirli bir periyotta ilerlerken geriye çekilir, satış yer. En dip yaptığı bölgeden sonra tekrar yukarı zirve yaparak satış yedikten sonra geri gelir ve kapanışı burada yapar. Yani demek isteyeceğim, kırmızı mumların açılış bölgesi yukarısı iken yeşil mumların kapanış bölgesi yukarısıdır. İkisi de zıt bir şekilde işler. O halde gelelim mumların anatomisini işledikten sonra destek ve direnç ne olduğunu beraber e, takip edelim. Arkadaşlar, destek ve direnç çizebilmek için grafiğimi öncelikle olabildiğince e, yukarıdan her tarafı, her detayı görebilecek şekilde e, küçültürüm. Ve bu bana e, piyasa hareketlerinin genel bir görünümünü sunar. Mesela ben bu kadar küçülttüm piyasayı, e, grafiği ve bana yirmi bir Mayıs tarihinden e, ne zamana kadar üç Eylül tarihine kadar olan süreyi önüme şu şekilde serdi. Burada dikkatinizi çeken bir şeyi söyleyeyim. Mesela fiyat hareketleri mumlar arasında boşluklar var. Bu boşlukların e, İngilizce terim karşılığı gap'tir. Teknik analizde bu gap'lerin bir e, önemi var arkadaşlar. Bu gap'ler daha sonradan doldurulması beklenir. Yani burada bir boşluk oluşur. Oluşan bu boşluk bir sonraki ilerleyen süreçte şuradaki mumlarla doldurulduğunu söyleyebiliriz. Veya şunu da işin içerisine sokabiliriz. Bu yüzden gap'ler önemlidir. Gap gördüğümüzde fiyat hareketlerinin yükselip ya da alçaldıktan sonra tekrar aynı bölgeye gelmesi beklenebilir. Gap'in oluşmasının sebebi de mum, mumun kapanışının ardından bir sonraki mumun e, arada fark oluşarak açılmasıdır. Destek nedir arkadaşlar? Destek piyasanın o anki şartlarda karşılaştığı, destek gördüğü yerdir. Yani bunu az önce e, derse girerken nasıl e, nitelendirdik? Burada görmüş olduğumuz bu mum hareketlerinin hepsi aslında birer psikolojiyi gösterir. Buna kimi zaman yatırımcı psikolojisi dahil olarak e, eşlik eder. Kimi zaman devletler e, kendi çıkarlarına uygun şekilde bazı ürünlerin bazı seviyelerin aşağısına inmesine ya da yukarısına çıkmasına müsaade etmeyebilir. Veya ki bazı e, ürünlerde e, bazı kurumların ya da kuruluşların e, kendi çıkarları doğrultusunda e, bazı seviyelerin üzerine çıkmasına veya aşağı düşmesine müsaade edilmemeye çalışılabilir. Bunu tespit etmek adına yatay çizgiyi kullanacağız arkadaşlar. Yatay çizgi nasıl kullanılacak destek ya da dirençte bunu göstereceğim. İğne uçlarını veya kapanış açılış bölgelerini kullanarak destek ya da direnç çizilebilir. Ben genellikle iğne uçlarını kullanarak çizim yapan kişilerdenim. Bundan dolayı da sizlere anlatırken iğne uçlarını dikkate alarak destek direnç çizeceğim. Destek direnci çizerken en az iki iğne ucu değecek şekilde bir yatay çizgi çekerim. Ve bu yatay çizgi üzerine ne kadar çok iğne ucu ya da kapanış açılış değiyorsa o kadar kuvvetli bir bölgeye bir çizim yapmış olduğumu gösterir.
Bir başka çizimim de bu sefer direnç diye nitelendirildiğim bir çizgi olacak. Bu da aynı mantaliteyle ne kadar çok e, iğne ucuna isabet ederse çekeceğim çizgi benim için o kadar kuvvetli olacak. Bundan dolayı da dikkat etmem gereken şey iğne uçlarının fazlalığı veya açılış kapanışların üzerine denk gelmesidir. İstediğiniz kadar destek direnci istediğiniz mantıkla çizebilirsiniz. Önemli olan burada destek ya da direncin ne olduğunu anlamak, anlamaya çalışmak. Destek dediğimiz şey aslında bizim alım yapmak için uygun olan bölgedir arkadaşlar. Veya direnç dediğimiz şey bizim satım yapmak için uygun bulacağımız seviyedir arkadaşlar. O halde size destek direnç çizmemin e, şu şekilde bir ifadesini yapayım. Piyasa hareketleri, yani fiyat hareketleri buralardayken, şu seviyelerdeyken benim yatırımcı olarak almam gereken en mantıklı bölgelerden bir tanesi şu an görmüş olduğunuz şu en alttaki çizdiğim yatay çizgi, yani destek seviyesidir. Neden? Çünkü